Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir Market'e geldik ve A yüz bir Market'e on beş Ağustos yani bugün yeni gelen ürünlere ve indirimli ürünleri incelemeye gidiyoruz. Videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada bir kıyma var. İndirime giren ve yeni gelen bir ürün. Bunu göstermek istiyorum. Normalde A yüz birlerde satılan kıymalar şöyle Kombines markasının dört yüz gramlık dana kıymaları. Mesela bunların fiyatları yüz seksen dokuz lira. Ama bugün yeni gelen ürün beş yüz gram. Şöyle göstereyim. Bu da dana kıyma. Etat Et markasınınmış. Diğer kıymadan yüz gram daha fazla ve bunun fiyatı yüz seksen dokuz lira. Dondurulmuş bir ürün ve diğer markadan daha avantajlı. Ve Has Tavuk markasının bütün poşetli piliçleri de indirime girmiş. Bu indirimler hafta sonunda dahil geçerli olacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kilogram fiyatı A yüz bir marketlerde seksen beş liradan yetmiş beş liraya inmiş. Ve A yüz bir marketlere Duru markasının sıvı sabunları geldi. Şöyle üç çeşit olarak. üç litrelik sıvı sabunlar bunlar. Ve indirimli olarak satışa sunuldu. Bir de şöyle okyanus ferahlığı çeşidi var. Dediğim gibi hepsi üç litre ve fiyatları da yüz yetmiş dokuz liradan yetmiş dokuz liraya inmiş. Bu şekilde A yüz birlerde satışta. Ve Türen markasının bir koli orta boy yumurtaları da A yüz bir marketlerde indirimde. Fiyatları da seksen iki lira elli kuruştan altmış dokuz liraya inmiş. Ve ayrıca Ekici markasının tel peynirleri de yeni geldi. Şöyle fırsat ürünleri reyonunda bu şekilde iki yüz gramlık tel peynir indirime girdi ve fiyatı da doksan dokuz liradan altmış dokuz liraya indi. Şöyle devam edelim. Burada da Edam peyniri var yüz elli gram. Fiyatı da doksan dokuz liradan elli dokuz liraya inmiş. Başka neler var indirimci olan bakalım. Şöyle Sütaş markasının cacıkları gelmişti iki hafta önce. İndirime girmiş ve fiyatları otuz dokuz liradan on dokuz liraya inmiş. Bu tarafta ise Yörükoğlu'nun krem peynirleri var. Cheddarlı krem peynir. iki yüz yetmiş gram ve fiyatı altmış dokuz liradan elli beş liraya inmiş. Ve şöyle Bahçıvan markasında krem peynirleri var. Bunlar ise beş yüz gram. Fiyatları da yüz on beş liradan yetmiş beş liraya inmiş. Hemen şöyle patates ve soğan fiyatlarına da bakalım. Patates A yüz bir marketlerde indirimde kilogram fiyatı on iki yetmiş beşten on lira doksan kuruşa inmiş. Soğanda herhangi bir indirim yok. Kilogram fiyatı on bir lira doksan kuruş. Şöyle açık kabuklu cevizler var. bir kilogramlık poşetlere koymuşlar. Fiyatı da yüz kırk iki lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz lira elli kuruşa inmiş. Kırmızı eriklerde indirime girmiş A yüz birlerde ve kilogram fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz yedi lira doksan beş kuruşa inmiş. Burada da ithal muzlar var.
Fiyatları da seksen dokuz lira elli kuruştan yetmiş altı lira elli kuruşa inmiş. Karpuzlar da indirime girmiş ve kilogram fiyatı A yüz bir marketlerde altı lira yetmiş beş kuruştan beş lira elli kuruşa inmiş. Ve bugün A yüz bir marketlere gelen Sek markasının sütleri var. Şöyle henüz daha kolisinden de açılmamış gördüğünüz gibi. Çilekli süt çeşitleri geldi. Ayrıca sade süt olanları, muzlu ve kakaolu olanları da var. Onlar da şöyle aşağıda. iki yüz mililitre ve fiyatları on bir lira yetmiş beş kuruştan sekiz lira elli kuruşa inmiş. Ve sizlere yeni bir ürün göstermek istiyorum. Artık A yüz bir marketlere Bingo markasının bulaşık deterjanları geldi. Makineler için bir deterjan ve şöyle içerisinde otuz altı adet varmış. Akıllı kapsül yazıyor. Bingo'nun ürünü ve yerli bir ürün. Bingo'nun diğer ürünleri de gayet güzel. Ben çok memnunum. Bu ürünün de gayet güzel olduğundan eminim. Henüz kullanmadım ama zaten yeni piyasaya sürülen bir ürün. Şu an fiyatı A yüz bir marketlerde bayağı bir pahalı. Şöyle göstereyim. otuz altılısı iki yüz doksan dokuz lira. Ama bu ürün yakında indirime girecek. Ya kasa arkasında indirime girecek ya da normal bir indirim olacak. Onun için hemen almayın. Bekleyin indirimi. Ben de size haber vereceğim inşallah videolarımda. Ona göre sizler de alabilirsiniz. Ve ayrıca şöyle bir çeşidini daha üretmişler. Bunlar da akıllı kapsül Pro Max olanları. Az önceki sadece Pro'ydu. Bunda bir de Max ibaresini eklemişler. Ve bunun içerisinde de otuz iki adet varmış. Denemeden ürünleri bilemiyoruz ama Bingo markasına güvenim sonsuz benim. İndirime girmesini bekleyeceğiz bu ürünlerin bakalım. Bunun da fiyatı yine otuz ikili olmasına rağmen iki yüz doksan dokuz lira. Ve ayrıca sizlere on lira ve üzeri alışverişlerde bir indirim haberi vermek istiyorum. Şöyle Duru markasının şampuanları indirime giriyor. yedi yüz mililitre ve fiyatları on lira ve üzeri alışverişlerde yetmiş beş liradan otuz beş liraya iniyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.